Takip Alma kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için tiktokhileleri.com nedir? Nasıl takipçi, beğeni, izleme ve jeton hilesi yapılır bundan bahsedeceğiz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına kullanıcı adını yazan kişilere takipçi ve beğeni gönderimini Takip AVM tarafından ücretsiz olarak sağlayacağız. TikTokhileleri.com hilesinin linkini açıklamaya bıraktım. Buradan tıklayarak web sitesine ulaşabilirsiniz. Web siteye ulaştıktan sonra kullanıcı adı yazan kısma kullanıcı adınızı et olmadan yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından max miktar yazan kısma ise 1000 adedi geçmeyecek şekilde bir sayı yazıyorsunuz. 500 gitmesini istiyorsanız 500, 1000 gitmesini istiyorsanız 1000. Bir altındaysa arkadaşlar TikTok, Instagram ve YouTube seçenekleri mevcut. Buradan TikTok seçeneğini seçiyoruz. Yukarıda bir uyarımız mevcut. TikTok takipçi hilesi çalışması için lütfen 300 saniye bekleyiniz diyor. Bu saniyeyi beklemezseniz kesinlikle gönderim yapmayacaktır arkadaşlar. Bu saniyenin tamamlandığını ve bittiğini düşünerek tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Hileyi başlat butonuna tıkladım. Burada karşımıza işleminiz yükleniyor şeklinde bir uyarı çıkıyor. Burada arkadaşlar kesinlikle sayfadan ayrılmamamız gerekiyor. Sayfadan ayrıldığımız sürece kesinlikle takipçi gelmeyecektir. Aynı şekilde beğeni, izleme veya yorum, jeton da gelmeyecektir arkadaşlar. Sayfadan ayrılmayacaksınız ve aşağıdaki yeşil çizgi dolana kadar beklemeniz gerekiyor. Ardından hesabınıza tekrardan bakarak takipçi, beğeni, izlemenin geldiğini kontrol edebilirsiniz. Fakat şunu söylemem gerekiyor ki yoğunluktan dolayı bazen gönderimi yapamayabiliyor. Sunucuya tamamen bağlı bir sistem olduğu için sizin burada sayfayı tekrardan yenileyerek giriş yapmanız gerekebilir arkadaşlar.